Hangisi, Bundan iyi olur.
Hangisi olursa olsun yani. Maalesef iyi olur yani. Bunlar bir kere başımızdan gitmesi lazım. Artık yeter ya.
Onlardan Cumhurbaşkanı mı olur Allah'ını seversen? Üçünü toplasan bir adam etmez ya.
Muhalefetin başındaki Özgür Özel tamam yanlış yapıyor.
Kemal abim gelecek, tekrar Cumhurbaşkanı adayı olacak ve herkese gününü gösterecek. Eminim bundan.
E, şu an muhalefet yok ki.
Helal lan.
Muhalefet bitti.
Nasıl İstanbul'u fethettik ya. Evet. Erken, erken seçimde aynı fetih gibi bir şey olacak yani.
Merhaba Gazete Barış takipçileri. Her ne kadar M H P lideri Devlet Bahçeli seçimlerin tam zamanında yapılacağını söylese de vatandaşta ve muhalefette bir erken seçim umudu var. Kulislerde ise muhalefetin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için tam üç isim konuşuluyor. C H P lideri Özgür Özel, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Gelin bakalım erken seçim umudu olan vatandaşın Cumhurbaşkanı adayı kim? Hep birlikte öğrenelim. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun diye soruyoruz. Ee, Özgür Özel mi, Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı?
Vallahi bence hiçbiri olmasın.
Neden?
Ekonomi bitmiş. Tayyip Bey sıfırlanmış. Yani bunlar gelecekler, ne yapacaklar? Ama size bir cevap, e, Ekrem İmamoğlu olabilir tabii ama bitmiş. Türkiye bitti.
Olsun, o da genç bir lider belki.
Ekrem Bey evet, toparlar mı? Çok zor. Yani en azından bir karizması var, namuslu, düzgün adam.
Hiçbirisi.
Kim olmalı ya?
Hiçbirisi. Mansur Yavaş olsun.
Mansur Yavaş Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olsun. Evet, Mansur Yavaş.
Neden?
Ne bileyim, daha o sanki daha şey gibi. Aslında ben Ekrem, Ekrem İmamoğlu'nu da seviyorum da. O da olsa daha iyi gibi.
İnşallah gelecek <laughs> diyormuşum. Hadi görüşürüz.
İmamoğlu.
Neden?
Daha şey dinç.
Daha, daha genç.
Girgin, daha girgin. Konuşması etmesini biliyor. Bu kadar basit. Ha, görünen köy kılavuz istemez.
Şu an Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Çünkü daha popüler, daha oyu toplayabilecek bir insandır, medyatik bir insandır. Aynı zamanda artık Türkiye'ye kendini kanıtlamış bir dosttur. Onun için Ekrem İmamoğlu bence geleceğin Cumhurbaşkanı.
Bence Mansur Yavaş, çünkü tüm halka birden hitap edebiliyor. Hem sağ kesime hem sol kesime de hitap edebildiğinden bence daha çok ülkenin genelini kapsayıcı bir rolde olacağı için ben Mansur Yavaş'tan yanayım.
Bana göre iki, iki aday da birbirinden değerli. Ekrem İmamoğlu da o, olmasını istersin. İsterim daha doğrusu, Mansur Yavaş da. Neden biliyor musun? Bu kötü yönetim gitsin bu ülkede yani. Yani etti artık. yirmi iki senede adam var ya, elinden Kur'an dilinde yalan.
Bana göre e, şunu da söyleyeyim, muhalefetin başındaki Özgür Özel tamam yanlış yapıyor. Harbiden de yanlış yapıyor. Özgür Özel yumuşama diyor. Ya ne yumuşaması kardeşim? Yani adam fırsat getirse sen de orada indirir.
Mansur Yavaş. Ben Ankaralıyım, Mansur Yavaş olsun. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İmamoğlu.
Neden?
E, şu ana kadar en faal o.
Aktif bir insan olduğu için.
Evet. Bir de konularına vakıf.
Mansur Yavaş birinci şey olarak, ikinci de Ekrem İmamoğlu.
Neden Mansur Yavaş mesela?
O daha akılcı, daha şey böyle oturaklı, sözünü sohbetini iyi bilen birisi.
Bence Mansur Yavaş olması lazım.
Neden?
Neden dersen benim tahminim Ekrem İmamoğlu C H P'nin genel başkanlığını oynuyor. Geleceğin başbakanı gibi düşünüyorum ben. Kendi fikrim.
İmamoğlu.
Neden?
Seviyoruz ya.
Seviyorsunuz.
Evet.
Onlardan Cumhurbaşkanı mı olur Allah'ını seversen? Üçünü toplasan bir adam etmez ya. Adam gibi bir adam söyleyin, söyleyelim.
Şimdilik mevcut e, konuşulan aday adayları bunlar olduğu için.
Kızım onlardan, onların üçünü topla bir adam et. Onlardan adam mı? Onlardan Cumhurbaşkanı mı olur? Vallahi ne savunma sanayi kalır, ne bir şey kalır. Memleket teslim eder bunlar.
Beceremezler mi?
Beceremezler. Maalesef.
Bence Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş çok çok iyi bir adam yani.
Mansur Yavaş.
Tamam mı? Onun için onu isterim yani.
Mansur Yavaş.
Neden?
Yani <laughs> ne bileyim.
Başarılı buluyorsun.
Güvenilir, başarılı. O yüzden.
Kemal abim gelecek, tekrar Cumhurbaşkanı adayı olacak ve herkese gününü gösterecek. Eminim bundan.
Kılıçdaroğlu mu olsun?
Evet, evet, evet. Kemal abimi sırtından vurdular. Kemal abim sırtındaki hançeri çıkaracak. Gereğini de yapacak. Öyle. Görürsünüz. İnanmıyorsunuz bana. Bak görürsünüz.
Mansur Yavaş.
Neden?
Daha fazla siyasi bilgiye ve daha fazla tarihe sahip. O yüzden.
Bence, bence Mansur Yavaş olsun. He, politikadan bırakın. Kendisi zaten avukat. Hukuku iyi bilen bir insan. İyi kötü ayırabilen bir insan. Bir de çıkarcı bir insan değil. Görüntüsü o. Eğer yanılıyorsak bilemiyoruz tabii. Doğrusu o yani. İmamoğlu affedersin daha bugün muhtarlığa koysa bir de ikinciye yakalayamaz. Ancak İstanbul. Başka bir şey yapamaz. Mansur Bey bence olur. Ve o sürpriz de olur yani. Erken seçim zaten kapıda. Ha bugün ha yarın açılacak. Nasıl İstanbul'u fethettik ya. Erken, erken seçimde aynı fetih gibi bir şey olacak yani.
Muhalefette e, şu an muhalefet yok ki.
Helal lan.
Muhalefet bitti.
Muhalefet yok. Zaten şu an Cumhurbaşkanımız belli. Hani bunu istesen de istemesen de Cumhurbaşkanı Erdoğan. İstesen sevsen de sevmesen de yani. Başka bunun sözü var mı yani?
Teşekkür ederim.
Seçim zamanı konuşuruz.
İşte ben seçim, olası bir erken seçim durumunda diyelim.
Ha, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ama Mansur o da adam gibi adam, adam gibi adam.
İkisi arasında tercih yapsanız?
Mansur.
Çok teşekkür ederim.
Bir dakika yok, bir dakika altmış saniye. Bir dakika altmış saniye.
Cumhur adayı kime atacaksın? İmamoğlu'na mı Tayyip'e mi?
Ben Mansur atarım.
Ben Mansur Yavaş'ın olmasını isterdim.
Neden?
Ekrem İmamoğlu da olabilir, Mansur Yavaş da olur. Ben ikisini düşünüyorum. Onlar daha çok e, yapabileceklerini düşünüyorum. Mansur Yavaş'ın şöyle, Ekrem İmamoğlu çok iyi bir e, Cumhurbaşkanı olabileceğini düşünüyorum. Ha, tabii partinin kendi kararı olacak muhtemelen de. Ama Mansur Yavaş'ın daha e, çok daha oy alabileceğini düşünüyorum. Yani işin doğrusu artık hani bu dönemin artık kapanması gerek. Çok gecikti yani vallahi yani artık buramıza geldi. Yani ne olacaksa olsun da yani ben onun seçilmesine, aday gösterilmesini daha çok isterim yani.
Yavaş olsun isterim.
Neden?
E çünkü beğeniyorum, çalışmalarını beğeniyorum, şeylerini beğeniyorum, halka hizmetini beğeniyorum. Mansur Yavaş olsun isterim o yüzden.
Bu son konser tartışmaları görüşünüzü etkilemedi sanırım.
Hayır, asla etkilemez. Çünkü onların da yaptıkları çok şeyler var. İktidarın da yaptığı çok şeyler var. Değil mi? Yani şimdi onların hepsini değişmeye kalkarsak vaktimiz de yetmez, zamanımız da yetmez. Ben benim görüşüm o. Mansur Yavaş.
Çok teşekkür
Büyük bir büyük bir istek ve hararetle istiyorum yani. İnşallah da olur.
Mansur Yavaş olmalı.
Neden?
O daha düzgün, daha düzgün siyaset yapıyor. Kimseye hak hukuk yedirmeden siyasetini yapıyor yani. Çalmadan çırpmadan. <laughs> Bize göre öyle.
Muhalefet olduğu için ben de muhalefetim, muhalefete muhalefetim. Hiç önemsemiyorum. Kim
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel.
Hiç ilgilendirmiyor efendim.
Hiç ilgilendirmiyor. Peki.
Yanlısı olduğum için direkt Özkoyul. <laughs>
Vallahi hepsi de birbirinden değerli insanlar aynı.
Hepsi de, Üçünden hangisi Bundan iyi olur.
hangisi olursa olsun yani. Maalesef iyi olur yani. Bunlar bir kere başımızdan gitmesi lazım. Artık yeter ya.
Yeter ki bunlar gitsin.
Yeter ki bunlar gitsin. Memleketin haline bakın ya, böyle bir şey. Hiç böyle bir şey görmedik yani. Çok zor. İnsanların durumu gerçekten çok zor. Alışveriş insanlar yapamıyor. Asgari ücret on yedi bin iki lira. Böyle nasıl geçim olacak ya? Böyle bir şey var mı ya? Ne bu yani gençler sizler için yani yarın bir şey yuva, yuva kurup ev alabilecek misiniz ya? O, o olmuyor değil mi? Sanmıyorsun yani.
Güven, adaletin olmadığı bir ülkede hiçbir şey olmaz.
Ama
Ne üretim olur, ne kalkınma olur. Önce adalet, hak, hukuk. Bu kesin düzgün olması lazım. Bu yoksa hiçbir şey olmaz. Önce güven.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Sosyal demokrat kişiliği olduğu için.
Doğru değil mi?
Mansur Yavaş olabilir.
Neden?
Hem milliyetçi hem de geçmiş itibariyle temiz bir insan. Ee, hem de seviyoruz kendisini de.
Bu konser tartışmaları etkilemedi yani görüşünüzü.
Benim etkilemedi. Onun mazisi belli. Hiç tartışmaya bile gerek yok bence. Ee, dediğim gibi Mansur, şey, Ekrem İmamoğlu'nu da seviyoruz. Ama biraz medya şeyi ağır basıyor.
Daha popülist değil mi?
Aynen öyle. Ama Mansur Yavaş'ın şöyle bir şey yok. İşine bakıyor, gücüne bakıyor. Çok da seviyoruz kendisini. İnşallah da olur.
Ay, çok teşekkür ederim efendim.
Valla biz ilgilenmiyoruz onunla, ilgilenmiyoruz yani.
Hadi ya.
<laughs>
Peki.
Bizimki Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan olduğu için.
Siz Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsunuz.
Evet biz evet evet evet.
Önümüzdeki dönem devam etmesini mi?
Tabii ki de onu isteriz yine de. Cumhurbaşkanımızı isteriz. Başka yok ki adam yani seçecek zaten bizim Cumhurbaşkanı.
Hani, hani Özgür Özel kalırsa vallahi iyidir ama ben kalabileceğine de inanmıyorum yani.
Hı hı. Değişik.
Biz onu beğeniyoruz yani, C H P'de onu beğeniyoruz biz.
Özgür Özel'i beğeniyorsunuz.
Beğeniyoruz vallahi. Yani o duruşu Kılıçdaroğlu'na göre iyidir yani bize göre.
C H P'de gerçekten onu beğeniyoruz. Cumhurbaşkanımız da onu seviyor herhalde. Hı hı.
Görüştüğüne göre.
Evet evet seviyor onu. Beğeniyoruz ama
İstikrar için mesele değil mi? İstikrar için daha uyumlu olursa bizim daha hoşlanır vatandaş olarak.
Vallahi benim için ikisi de e, olsa fark etmez. Yeter ki bu hükümet gitsin. Yani e, bu hükümetin milleti perişan ettiğini. Demin gittim kırk T L'ye karnımı doyurdum e, kent lokantalarında. Dolaşıyorum şimdi, bakıyorum millet hep kazı kazan beş yüz T L'ye kazı kazan satılıyor. on üç milyon şey on üç bin lira emekli verilen, perişan edilen bir ülkede beş yüz liraya kazı kazan tuzakları. Milleti umutlarını bile artık pazara çıkardılar. Bu hükümetin gitmesini istiyoruz. Ee, Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu hiç fark etmez. Yani gönlümdeki Ekrem İmamoğlu. Ama Mansur Yavaş da olur. Yeter ki bunlar gitsin, kurtulalım artık. Bıktık yani. İnsanları canından bıktırdılar. Kendi memleketimizden kaçasımız geliyor. İnanın imkanım olsa gideceğim yani.
Ekrem İmamoğlu olsun.
Neden?
Yani hiçbir işe yaramazlar da zaten fark eden bir şey yok yani sonuçta.
Olmuşken İmamoğlu olsun.
Olsun diyor, vatan da elden gitsin. Aynen, sorduğumuz soruların karşılığı bu.
Neden?
E, sen belediye başkanı oluyorsun, Yunanistan'a gidip daha İstanbul'a masana oturmadan Yunanistan'a kilise papazlarının yanına gidiyorsun.
İmamoğlu olursa vatan elden gider diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Çünkü bunlar uzaktan maşa. Tayyip de zamanında aynıydı. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu Amerika Amerika'ya çağırdı. Seni dedi başbakan yapalım. Rahmetli adam kabul etmedi. Çünkü kabul etse onların dediğini yapacak.
Buradan birim.
Ee, yani Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Tahir Büyükakın olsun.
Tahir Büyükakın olsun. Tamam, söyleriz. <laughs> Teşekkür.